Evet, beni <clears throat> böyle bir video çekerken beklemiyordunuz değil mi? Beni böyle bir video çekerken beklemiyordunuz değil mi? Neyse arkadaşlar, şu an konuya girmek istiyorum. Uzun zamandır video atamıyorum ve adım gibi eminim ki bu sizin umurunuzda falan değil. Ama ben yine de bunu söylemek istiyorum. Çünkü bende böyle bir durum var. Ben yapmam gereken bir şey yapmadığım zaman karşımdaki bunu ne kadar umursamasa bile bunu ona açıklamak zorundayım. Bu benim kişiliğimde var. Öncelikle benim video atmamın sebebi tamamen benim eşekliğim. <laughs> Özellikle öyle yazılı şu bu. Evet, onların da etkisi var. Yazılıların özellikle çok büyük bir etkisi var. Ama benim video atmamamın asıl sebebi yazılıların başlama süreci değil ki. Yazılılar zaten bir hafta sonra başlıyor. Evet, çok da gitmeyeceğim. Edip Yüksel gibi <laughs> konuyu oraya buraya sürüklemek istemiyorum. Arkadaşlar, ben bu telefonu Android on dört yükledim. Peki neden? Şu an görüyorsunuz zaten Android on dört yüklü. Neden Android on dört yükledim? Tamamen benim şeyimin keyfine. <laughs> Yani bir uygulama çalışmadığı, güvenliği için falan değil. <laughs> Tamamen benim keyfime göre var olmuş bir durum. Yükledim, başarısız oldu. Telefon çöktü. Sonra telefonu eski haline döndürdüm. Bir şekilde bilgisayarla iki saat boyunca uğraştım. Yani o kadar ustalaştım ki ben şu an bu elimdeki telefonu arabaya bile çevirebilirim. <laughs> Arkadaşlar, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği falan okumayın. Telefona yazılım atabiliyorsanız bitti. Herkese hava atarsınız. Bu telefona ben Android on dört yükledim. Olmadı. Bir daha yükledim. Bu sefer oldu ama aşırı aşırı büyük kasmalarla birlikte. Şu anda bir kasma yok. Bunun sebebine geleceğim. Ki zaten video atamamamın asıl sebebi bu. Ben buna yazılım aradım. Ve buldum. <laughs> Zaten yazılımı bulamasam telefonu bu kadar seri görebilir miydiniz? Baksanıza. Hop, açıyorum giriyor. Açıyorum giriyor. Ve bu telefon Samsung Galaxy A on. iki gigabaytlık bir RAM'i var. otuz iki gigabaytlık dahili depolaması var. Buna rağmen aşırı hızlı çalışıyor. Ve parlaklığı ayarlayabiliyorum. Siz görmüyorsunuz. Bunu niye otuz dakika yapmışım? on beş saniye çekelim bunu. Her neyse. Kısacası benim video atamamamın asıl sebebi bu. Aslında ben bir video ile ilgili uğraşıyordum. beş dakikaya gelmiştim. beş yüz ekran görüntüsü almıştım. Benim videolarımın ekran görüntü sayısı fazla oluyor. Android sürümünü yüklerken o fotoğraflar gitmesin mi? Sonra İsrail Diyarbakır'a bomba atmasın. <laughs> Atmadı bu arada, inşallah da atmazlar. Her neyse. Kısacası benim video atamamamın sebebi dış etmenler değil, iç etmen. Yani tamamen benim eşekliğimden <laughs> dolayı ben video atamadım. Her neyse, uzatmayacağım. Konu anlaşıldı. Herkes evine dağılsın. Nasıl kapanıyor?